O, Avrupa'daki kaliteyi Türkiye'ye taşıyor. Büyük yatırımlar yapıyor. Bu mekan sadece onlardan biri. mister Jade Lounge Ankara.
mister Jade olarak ve Özkan Şen olarak istediğimizi kat kat aldık ama biz daha durmuyoruz. Daha yola devam.
mister Jade markası Ankara'ya çok yakıştı gerçekten.
Çok güzel bir mekan kazandırmış. Nereye?
Kayseri, İstanbul, şimdi Ankara.
mister Jade diyorum, kalite diyorum, başka söze gerek yok diyorum.